Biraz bekleyeyim. <laughs> Öğrencilerim gelsinler. Hola İspanyolca derslerini kanalının sevgili öğrencileri. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz canlı yayına. Sohbetleriniz başımla beraber. Merhabalar Mert, Emre, Gökhan. Merhabalar. Hola, <laughs> bienvenidos a las clases de español. <laughs> Begüm merhaba, Gözde merhaba. Öncelikle arkadaşlar çok uzun tutmayacağım yayını ama hem 5000 abone olduğumuz için teşekkür etmek istedim. Merhaba Nur, merhaba Deniz. Sizleri de görmek, sizlerin de katılımını burada hissetmek çok güzel. Batuhan merhaba. Batuhan sen nerelerdesin ya? Hiç yorum yazmıyorsun son zamanlarda. Ay, yakaladım bak şimdi seni. <laughs> Berfin merhaba. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Benim kanalım 5000 aboneye ulaştı. Sayenizde, güzel yorumlarınızla, çalışkanlığınızla. İnşallah daha çok sayılara ulaşırız. İnşallah daha böyle güzel güzel öğrenmeye devam ederiz İspanyolcayı. Hem teşekkür etmek istedim. Hem varsa sorularınız, bugüne kadar yaşadığınız bir takım sıkıntılar ya da bana sormak istediğiniz, birebir keşke sorabilsem dediğiniz sorularınız varsa bunları yanıtlamak istedim. Ne güzel yapmışsın Bahar. İyi ki öyle yaptın. Nightbot <laughs> merhaba. Eylül merhaba. Şimdi 2020 aslında hepimiz için biraz statik, durağan geçti değil mi? Biraz bizi üzdü <laughs> 2020 korona süreçleriyle hem ekonomik olarak sarsıldık hem işlerimizden olduk. Ama bütün dünya böyleydi. Global olarak bir dönemden geçiyorduk, bir süreçten geçiyorduk. Dileyelim ki 2021 böyle olmasın. Daha böyle neşeli, daha o Canlı, memleketimizin o canlı, capcanlı, güneşli günlerine geri dönelim. Yine sohbetler edelim. Yine kafeteryalarda, restoranlarda cıvıl cıvıl seslerimiz olsun. Dileyelim ki bütün dünya için böyle olsun. Gerçekten 2020 birazcık bizi belki olumsuz etkiledi. Ama hani şunu çok iyi biliyorum ki 2020'den hani geçen gün işte bir özel ders öğrencimle konuşurken hani bu kadar böyle her şeyin kötü olduğu ya da işte bizim kötü gördüğümüz bir yılda, 2020 yılında şöyle bir şey söyledi bana ve ben çok duygulandım ve ben de öyle düşünüyorum. Bana dedi ki 2020'den herhalde tek kazancım dedi sizin kanalınızı tanımak oldu dedi. Ben de buna çok mutlu oldum çünkü ben de öyle düşünüyorum. 2020'yi ben çok kötü görmüyorum, çok olumsuz görmüyorum. Ben çok şey öğrendim. Hem bir kanalım oldu, hem sizin gibi bir ailem oldu ve sizden çok sevgi ve saygı gördüm ve buna çok ihtiyacım vardı gerçekten. Yani kişisel olarak da kendi özel hayatımda da çok ihtiyacım vardı bu sevgiye. Ve siz o sevgiyi bana çok cömertçe, çok sıcak bir şekilde verdiniz. Hep çok saygılıydınız. Yorumlarınızda çok tatlı, çok saygılıydınız. Hem birbirinize karşı hem bana karşı. Sorularınız çok zekiceydi. Çok böyle çalışkandınız, çok kendinizi vererek derslere çalıştınız. Özverili davrandınız ve bu yüzden ben gerçekten müteşekkirim hepinize. Gerçekten dedim ki iyi ki açmışım bu kanalı ve hani bana da sorsalar 2020 yılından sana kalan ne var? Çok güzel bir kanalım var, kocaman bir ailem var, pırıl pırıl öğrencilerim var. Gerçekten böyle her kesimden, başka ülkelerden birçok insan tanıdım, birçok kıymetli insanlardan bir aile oluşturdum diyebilirim. İnsanlar İspanyolca öğrenmeye başladılar ve ben hani bir zaman hayalim olan şeyi gerçekleştirebiliyor hale gelmiş oldum artık. O yüzden 2020'yi ben çok kötü görmüyorum. Çok kötü anılarla uğurlamıyorum açıkçası. Hatta bilakis şükranla uğurluyorum, teşekkürle uğurluyorum. Gerçekten evde kaldığım süreçlerde de çok şey öğrendim. Her şeyden önce bugüne kadar hep okuyan kadındım, hep çalışan kadındım, hep bir şeyler öğrenen kadındım. Bu sefer de evde kalıp bir Anadolu kadını gibi tarhana yapmayı öğrendim. Bir şeyler kurutmayı öğrendim. Bitki yetiştirmeyi öğrendim. Limon ağaçları dikmeyi öğrendim. O yüzden diyebilirim ki 2020 benim için verimli ve üretken geçti ve ben gerçekten kızmıyorum 2020'ye. Bize çok şey öğretti. Kendi kendimize yetebilmeyi öğretti. Başka neler yapabiliriz bunları öğretti. İnsan olmamızın sınırlarını nasıl zorlayabiliriz? Nasıl her zaman alıştığımız düzenden çıkıp da başka bir düzene nasıl ayak uydurabiliriz? Bunu öğretti. Her şeyden önce doğaya galiba biraz daha saygılı olmayı öğretti, değil mi? Bir virüs geldi, hayatlarımızı vurdu. Bitkiyi, hayvanı etkilemedi ama bizi etkiledi, insanları etkiledi. Bu da ne yaptı? Bizim Birazcık kendimizi sorgulamamıza sebep oldu. Bence bu güzel bir şeydi. O yüzden diyorum ki ben 2020'ye kızgın ya da kırgın değilim. Bilakis müteşekkirim. Onu şükranla uğurluyorum. Ve dilerim ki hepiniz böyle yapıyorsunuzdur. 2020'de biz neler yaptık? Ben 1 Nisan'da açtım kanalımı. Bir şaka gibi değil mi? 1 Nisan'da <laughs> kanal açmak. Ben 1 Nisan'da kanalımı açtım. Ve bugün Aralık biterken artık 5000 kişilik bir aileye sahibim. Ve biz bütün bu zamanlarda pek çok kalıp öğrendik. Zamanlar içerisinde geniş zamanı öğrendik. Hatta bazı öğrencilerimiz şikayet ettiler. Ne zaman ilerleyeceğiz, ne zaman daha hızlı gideceğiz? Ben de hep size aynı şeyi söyledim. Dedim ki şimdi eğer çok hızlı gidersek daha sonra tekrar geniş zamana dönüp de o kalıpları kullanmanız sizin kafanızı karıştırır. Çünkü genel anlamda bugüne kadar gördüğünüz metot ve yöntemlerde genelde hep şunu gördünüz. Öğretir geçerim. Biz bunu verdik, biz bunu öğrettik. A1 budur, A2 budur, B1 budur, B2 budur. Bana göre A1, A2, B1, B2 onlar değildi. Çünkü ben de A1, A2, B1, B2 gibi seviyeleri bitirerek bir diploma almıştım bir kurstan. Ve daha sonra gerçek hayatta İspanyolca ile karşılaştığımda hayatın İspanyolca kursundaki ya da kitaplardaki gibi olmadığını fark etmiştim. O yüzden farklı bir yöntem izlemeyi tercih ettim. Çünkü ben de birçok zamanı, gelecek zamanı, geçmiş zamanı, subjuntivoları, refleksivoları gördükten sonra bir anda İspanya'ya gittiğimde geniş zaman kalıplarına, gustarlara, apeteserlere geri dönmüştüm ve fark etmiştim ki bunların birçoğunu bilmiyordum. O yüzden anlamıştım ki geniş zamandaki bazı kalıpları bitirmeden bir başka zamana geçmek daha feci kafa karışıklığına sebep oluyordu. Bunu kendi öğrencilerimin yaşamasını istemedim. O yüzden bundan sonraki süreç tabii ki biraz daha hızlı ilerleyecektir. Benim de zamanım olduğu sürece, videoları hazırlayabildiğim, dersleri hazırlayabildiğim sürece ve inanıyorum ki biz böyle yine emin adımlarla, yine güzel güzel kendimizi ifade ederek, yine iletişim kurma yetisini, becerisini geliştirmeye çalışarak devam edeceğiz, ilerleyeceğiz. Hep diyorum ya, hani bebek adımlar değil, kartal kanatları değil ama güzel güzel, ama sakin sakin, ama kendimizden emin olarak. Bunları nasıl yapacağız? Bir, şimdi ben size birazcık serzenişte bulunayım. Bir, videoları atlamayacağız. Videoları atlamadan seyredeceğiz ve aynı zamanda eğer ki hızlı oynatmaya basıyorsanız çok haklısınız, hızlı oynatın. Ben hızlı konuşurum ama ne olursunuz orada verdiğim bazı detayları kaçırmayın. Çünkü derslerde gerçekten bir takım detayları veriyorum ve neredeyse adım soyadım kadar emin oluyorum ki o detaylar size verildi. Sonra yorumlarda onlarla ilgili sorular gördüğümde hafif bir serzenişte bulunuyorum. Diyorum ki ben bunu videoda söylemiştim. Atlayarak mı izlediniz diyorum ya da acaba şöyle bir bakıp kapattınız mı diyorum. Genelde de haklı çıkıyorum. İnanın size kızmıyorum. Sadece bir serzenişte bulunmuş oluyorum bunu yaparken. Bunda da biraz hak verirsiniz. Çünkü ben tek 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 kelime kelime, saniye saniye onları öğrenmeniz için belki bazen onlarca defa tekrar ediyorum bazı şeyleri. Birincisi videoları atlamadan izleyeceğiz. İkincisi verilen ödevleri yapacağız ve ödev kontrol videolarından da sağlama yapacağız. Neden böyle diyorum?
Çünkü ödev sağlama videolarında eğer ben derste bazı bir iki detayı unutmuşsam size söylemeyi, ödev sağlama videosunda bunu tamamladığım oluyor. O detaylar hakkında size bilgi verdiğim oluyor. Bu yüzden de ödev sağlama videoları çok önemli. Ben sizin ödevlerinizi yaptığınızı görüyorum. Bunlara tek tek yanıt vermeye çalışıyorum bana bildirim geldiği sürece. Eğer gözümden kaçan varsa, yanıt vermediğim varsa, enhorabuena deyip de alkış tutmadığım ödevleriniz varsa öncelikle mesajları gözümden kaçan ya da yorumları gözümden kaçan tüm öğrencilerimden özür dilerim. Bunlar yoğunluktan ya da bana bildirim o esnada gelmediği için benim gözümden kaçmış olabiliyor. Ne olur yanlış anlamayın. Ne olur hani öğrenciler arasında bir fark mı gözetiyorum gibi düşünmeyin. O yüzden sadece yetişebildiğime mutlaka yanıt veriyorum ve artık diyorum ki ödev sağlama videoları da biriktikçe diyorum ki yine de bir ödev sağlama videosundan bir kontrol yapalım, bir sağlama yapalım ve ondan sonra bakalım ödevlerimizde acaba küçük ufak tefek detaylar var mı düzeltmemiz gereken ya da ek bilgiler var mı? Derste söylenmeyip de ödev kontrol videosunda eklenmiş olan bazı bilgiler var mı? Bunlara bakalım diyorum. Bu konuda da sizin sabrınızı ve çalışkanlığınızı yine aynı şekilde bekliyorum. Eğer siz videoları atlamadan izlerseniz, ödevlerinizi yapar ve ödev kontrol videolarından bunların sağlamasını yaparsanız ben her zaman tekrar söylüyorum sizin sorularınızı yanıtlamak için buradayım arkadaşlar. Yani gerek interaktif canlı yayında, gerek yorumlarda, gerekse genel soru cevap videoları ki bu da yakın zamanda yakın planlarım içerisinde birikmiş olan ve genel anlamda sıkça sorulan sorularla ilgili bir video kaydı oluşturmak, bunu da listelere eklemek, yani <clears throat> işte sıkça sorulan sorular ya da son zamanlarda sorulan sorular gibi ya da geniş zamanla ilgili sorular gibi bir başlık altında toplayıp da bunlarla ilgili bir video, yani sanki bir dersmiş gibi, bir tekrar dersiymiş gibi yapmak, önemli noktaları hatırlatmak da yakın planlar arasında benim açımdan. Ve bunları yaparsak da gerçekten ilerleme kaydettiğinizi hem görüyorum, çok duygulanıyorum, mutlu oluyorum. Hem de çok daha iyisini hak ettiğinizi düşünüyorum ve çok daha iyi noktalara geleceğinizi adım gibi biliyorum. Ve bu esnada tabii ki ben belli bir abone sayısına ulaştığımda bir katıl butonu eklendi ve siz de dediniz ki ya ne oluyor ya, kanal acaba ücretli mi oluyor? Hayır, ücretli olmuyor. Benim hizmetlerim devam ediyor. Katıl butonunda 5 tane seçenek vardı. Ben bunları size söylemiştim. 5'i de ekonomik seçenekler. İster minik İspanyol olur, 5 lira yardımda bulunursunuz aylık olarak. İster neşeli İspanyol olur, 10 lira yardımda bulunursunuz aylık olarak. İster neydi üçüncüsü tam hatırlamıyorum. Böyle isimler koymuştum. İşte gönlü bol İspanyol, cömert İspanyol diye bazı isimler koymuştum. Yani fiyatlar aslında gerçekten sadece destek amaçlı bir ahd-ı vefa göstermek isterseniz kanalıma, benim motivasyonumu da kendi motivasyonunuzu da yükseltmek isterseniz 5, 10, işte 25, 35, 50 diye gidiyor ve siz işte bu 5 seçenekten herhangi birisini seçerek destek olabilirsiniz. Ama benim öğrencilerim arasında herhangi bir ayrım yok. Bunu da daha önce söylemiştim. Aldığınız hizmette, aldığınız derslerde bu kadar ödeyene özel şeyler yapacağım gibi bazı rüşvete dayalı <laughs> ya da bana ne kadar ödeme yaparsanız o kadar daha çok hizmet veririm gibi böyle koşul şart şeylerinden oluşan şeyler benim kanalımda yok. Çünkü bu yola çıkarken demiştim ki ben bu dili öğrenmek isteyen insanlara bir yardımda, bir destekte bulunmak istiyorum demiştim. Siz de bir yardımda, bir destekte bulunmak isterseniz o şekilde yararlanabilirsiniz. Ve her zaman sorularınız başımla beraber. Eğer bu güzel sorularınıza, bu zekice sorularınıza gerçekten hani ben bakıyorum çünkü çok zekice sorular soruyorsunuz, çok güzel şeyler yakalıyorsunuz. Benim de yazım hatalarım olabiliyor. Bunlarda da haklısınız. Kaldı ki bazen gerçekten ufak tefek bazı hatalar da yapabiliyorum. Beni de hoş görün, olur mu? Ben de çünkü 4 lisan konuşuyorum ama 5. lisanı öğrenmeye çalışıyorum. Fransızca öğrenmeye çalışıyorum. Bir yandan kendi kendime çalışıyorum. O esnada bazen ben de küçük ufak tefek tilde ya da kullanım, hani işte A'yı unutmuşumdur ya da işte bir şeyi artikelini koymayı unutmuşumdur. Hani bu da işte 10 tane 20 tane videoda bir kere size denk gelmiştir. Bu konuda da artık şey demenizi bekliyorum, hani o kadarlık kusur kadı kızında da olur falan diyerek böyle birazcık anlayışınızı bekliyorum herhalde. Ama sorularınızı ben bugüne kadar gerçekten beğendim. Çok güzel şeyler yakaladınız. Çok zekice sorular sordunuz ve bu soruların devamını bekliyorum. Beni sosyal medyada ve aynı zamanda Ekşi Sözlük'te kullanıcı ismini bilmiyorum ama ona ben bir teşekkür borçluyum. Ekşi Sözlük'te yazan bir öğrencim var ve benim kanalımın yayılmasına ve gerçekten duyulmasına yardımcı oldu. Farkında olarak veya olmayarak ve bunu çok büyük bir iyi niyetle yaptı. Ben gerçekten kendisine teşekkür ederim ve sosyal medyada kanalı paylaşan, Instagram'dan takip eden ve Instagram adresini soran arkadaşlara da hemen burada bir parantez açalım. Hola.ispanyolca.dersleri benim Instagram adresim ama Instagram'da da video tanıtım videolarını, yani normal derslerimin kısa tanıtımlarını koyuyorum. Genelde oradan mesaj gönderdiğinizde bana sıkça sorduğunuz bir şey oluyor. Hocam buradan size soru sorabilir miyim? Yanıtlayabilir misiniz diye. Ben de hep size diyorum ki ne olursunuz sorularınızı ilgili videoların altına yazın. Çünkü o zaman bütüne hizmet etmiş oluyoruz. Çünkü herkes medeni cesarete sahip değil. Herkes oraya bir şey yazmak istemiyor. Kimileri biraz daha kendi içinde çalışmak, her şeyi paylaşmak istemiyor. Ödevlerini oraya yazmak istemiyor. Sorular onda bir çekingenlik yaratabiliyor ama sizin sorularınızdan pek çok kişi faydalanıyor. Her şeyden önce vakitten kazanıyoruz. Aynı soru defalarca sorulmamış oluyor. Çünkü inanın o videoya giren arkadaşlarınız sizin yorumlarınızı okuyorlar. O yüzden hem Sanırım bir duraklama oldu bağlantımda. Umarım devam ediyordur. Eğer beni duyan varsa lütfen yorumlarda hocam devam ediyor ya da hocam durdu diye bana bir şey yapın, bir yardımda bulunun. Çünkü bir uyarı çıktı, bağlantınız biraz yavaşladı diye. Özellikle hafta sonu yapmayayım dedim bağlantıyı. Hani <laughs> dedim hani herkes yükleniyor internete. Dedim yılbaşından bir gün önce yapayım. Bu arada bu güzel yorumlarınız için, bu güzel sözleriniz için geldi mi bağlantı? İyi, tamam, şükür. Bu güzel sözleriniz için ben bir yandan okuyorum, tek tek cevap veremiyorum ama güzel sözleriniz için, o tatlı iltifatlarınız için, gönülden gelen o güzel sözleriniz için çok teşekkür ederim. Sizler de benim minnoş öğrencilerimsiniz. Sizler de benim tatlı öğrencilerimsiniz. Ben de size böyle kucak dolusu sevgiler göndermek istiyorum. Sizleri kucaklamak istiyorum gerçekten. Hepsine tek tek burada yanıt veremiyorum ama inanın bir gözüm şeyde, sohbet ekranında ve yazdıklarınızı okumaya çalışıyorum. Donmasına çok üzüldüm. Bu saatlerde sanırım internet bağlantısında bir yüklenme oluyor arkadaşlar ve bu saatlerde gerçekten internet yavaşlıyor. Sanırım memleket genelinde böyle bir sorun var. Eğer bağlantı çok kötüyse lütfen bunu yorumlarda belirtin. Ben bu canlı yayına devam etmeyeyim. Daha kısa kesmeye çalışayım. Zaten hani çok uzun bir bağlantı yapmayı düşünmüyorum ama en azından sizi de yormamış olayım yani bir durup bir gelen bir bağlantıyla. Eğer şu anda bağlantıyla ilgili sıkıntı yaşayan varsa lütfen o kişiler bana yazsınlar eğer çoğunluktaysa, çünkü kapatacağım bağlantıyı, bir başka zamana erteleyeceğim. Ve bu arada yeni yıl geliyor. Yeni yılda ben hepinize yani yarın akşamdan itibaren yeni yılda 2021'in hepimizin beklentilerini, ümitlerini karşılamasını canı gönülden diliyorum. Gerçekten 2020 hepimiz için biraz biraz böyle yorucu oldu, biraz hüzünlü oldu. Biraz hani hepimizin ya duvarlar üstüme geliyor, of çok sıkıldım evde <laughs> dediğimiz dönemlerimiz oldu ama tekrar söylüyorum, bize çok şey öğretti. 2021 inşallah sağlıklı, aydınlık, huzurlu, bereketli günler getirir bize. Ne diyoruz? İspanyolca nasıl söylüyoruz? Feliz Año Nuevo. Yani mutlu bir yeni yıl diliyorum size. Feliz Año Nuevo. Yeni bir mutlu yıl diliyorum hepinize canı gönülden. Ve eğer varsa sorularınız, seste sorun yok. Ha, anladım. Çok teşekkür ederim yardımlarınız için. Anladım. Ara ara donuyor. Anlıyorum, anlıyorum. Peki varsa sorularınız alayım, buradan yanıtlamaya çalışayım. Feliz Año Nuevo, ne güzel hemen yazdılar canlarım benim. Ne kadar tatlısınız. Ne güzel şu yorumlarınızı bile hemen görmek. Feliz Año Nuevo dedikten sonra sizin yorumlarınızı beni çok heyecanlandırıyor ya. Beni çok duygulandırıyor sizin bu vefanız, bu çalışkanlığınız.
Varsa eğer sorularınız alayım sevgili arkadaşlar. Buradan size yardımcı olmaya çalışayım. Beni kendinizden uzak bir insan gibi düşünmeyin. İnteraktif olarak istediğiniz zaman ulaşabileceğinizi düşünmenizi, hissetmenizi isterim. Eğer bugüne kadar yanıtlamadığım sorularınız varsa, ya hocam ben defalarca yazdım yorumlara, siz görmediniz ya da zannetmiyorum ama ısrarla yanıt vermediniz dediğiniz bir durum varsa tekrar söylüyorum, zannetmiyorum defalarca bir yorumun yazılıp da yanıtsız kaldığını. Ama ve lakin olur da gözümden kaçmış bir yorum varsa, yanıtlanmamış bir sorunuz varsa lütfen şey yapın, burada belirtin. Ben şimdi size yardımcı olmaya çalışayım. Arkadaşlar bu Telegram durumunu ben bilmiyorum. Şimdi ben takdir edersiniz ki 5000 kişiyle bir İspanyolca grubu kuramam. Çünkü benim devam eden özel derslerim var ve aynı zamanda o özel derslerden arta kalan zamanlarda kanalıma video hazırlamaya çalışıyorum. Ve bazı konularda bazı meslektaşlarıma ya da arkadaşlarıma danışmanlık yapıyorum. O yüzden şimdi böyle bir grupta benim bulunabilmem çok mümkün değil. Gönül ister ama vakit sebebiyle sizi hayal kırıklığına uğratmak istemediğim için, size ümit verip de yarı yolda bırakmak istemediğim için WhatsApp ya da Telegram gibi bir takım grup ortamlarının oluştuğu, iletişime geçildiği durumlarda ben katılamıyorum, takdir edersiniz. Ve bu arada geçenlerde birkaç öğrencim demiş ki hocam özel ders almak için ne yapmalıyız? Arkadaşlar genelde benim videolarımın açıklama bölümünde benim mail adresim, yani e-posta adresim var. İspanyolca derslerim, yani benim <laughs> anlamında İspanyolca derslerim @gmail.com'a bir talep gönderebilirsiniz. Ve aynı zamanda bütün iletişim araçları için, yani benimle iletişime geçmek için ya da herhangi bir iş anlaşması sağlamak için, herhangi bir yayın için bir bana İspanyolca derslerim @gmail.com adresinden ulaşabilirsiniz ve bu da benim videolarımın açıklama bölümünde var. Özel ders taleplerinizi de oraya iletebilirsiniz. Ben hemen geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Hemen size ücretlendirme ya da programlar hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Ne güzel Eylül'cüm, böyle düşünüyorsan ne güzel, yanıtlanmamış bir soru bırakmıyorsunuz demiş. Canım benim, çok teşekkür ederim. Aksan konusunda Meksika, evet, Meksika zaten Aydede, ne kadar şirin bir isminiz var, Aydede. <laughs> Küçükken ne çok söylerdik değil mi? Aydede diye. Şimdi Meksika çok temiz konuşur. Ben son genel tekrar 3 videomda Memorias de un Perfume diye bir kanalın önerisinde bulundum. Iracema diye çok şirin, çok cici, hanım hanımcık, çok tatlı bir hanım var. Ve inanın bana, yani parfümler konusunda, ben parfümlere çok meraklıyım, çok seviyorum. Parfümler konusunda nokta atışı yapacak derecede şey yapıyor, bilgi veriyor kadın. Yani hem işte parfüm üst notaları, alt notaları ve o esnada da Badeciğim merhaba bir tanem.
Ve o esnada da öyle bizim öğrendiğimiz kalıpları kullanıyor ki işte gustar, encantar, işte apetecer gibi böyle ve geniş zaman çok sık kullanılıyor kanalda. Çünkü mesela kadın diyor ki işte este perfume, bakın işaret demonstratif olarak kullanıyor. Este diyor, este aroma diyor mesela, aroma diyor, fragnatica diyor, işte fragancia diyor, bakın bir parfüm diyor, bir olor diyor, aroma diyor. Yani pek çok çeşidini de kullanıyor o kelimenin. Sadece parfüm deyip bırakmıyor. İşte an geliyor fragancia diyor, an geliyor aroma diyor. Yani bu çok ciddi bir kelime dağarcığı biriktirebilirsiniz. Irasema, Senora Irasema bir Meksikalı, Meksika'da yaşıyor ve çok temiz konuşuyor ve çok tane tane konuşuyor. Şimdi birçok kanalı inceliyorum ben sizin duyum geliştirebileceğiniz için. Bazen diyorum ki ya bu kanalı çocuklara önerirsem moralleri bozulur yani. O kadar hani hızlı konuşuyor ki karşıdaki. Bazen ben bile zor anlıyorum. Ya diyorum bu kadar da artık hani gerçi Türkçe konuşsa onu da zor anlarım. Çünkü bazen Türkçe'de de böyle çok bırr diye hızlı konuşanları inanın anlayamıyorum yani. Sen ne dedin şimdi falan diyorum karşımdaysa. O yüzden de hani benim size önerebileceğim neredeyse tek kanal şu son zamanlardaki araştırmalarımda Irasema'nın kanalıydı. Araştırmalarıma devam ediyorum bu arada. Yani rahat dinleme yapabilin diye. Ve mimikleri falan da çok hani tatlı, şirin, kibar. Hem kelime dağarcığınızı genişletebilirsiniz hem de bugüne kadar öğrendiğiniz bu geniş zaman ve geniş zaman içerisindeki kalıplar ve yeni öğrenilecek mesela que kelimesinin, que ifadesinin biz hep ne diye öğrendik değil mi que'yi? Halbuki ki bağlacı olarak da kullanılıyor. Biz bunu bir dersimizde işleyeceğiz mesela yakın zamanda. Ya da mesela Sümeyra şey yapmıştım, kanalı paylaşmıştım şeyde. Genel tekrar 3 videosu altında, yani en sonunda kanalın şeyi yazıyor. Yani kanal ismi ve hepsi yazıyor. Ve bununla ilgili yani dediğim gibi bu takipleri yapabilirseniz çok rahat edeceksiniz. Yani hem duyumda hem dinlemede hem şeyde çok rahat edeceksiniz. Ben kelime dağarcığınızı da geliştireceğinizi düşünüyorum ve oraya yorum da yazabilirsiniz. Yani Irasema ben senin videolarını çok seviyorum. Irasema çok tatlısın gibi, çok sempatiksin gibi bir takım yorumlar da yazabilirsiniz. Kendinize güvenin, artık yavaş yavaş iletişim kurmaya başlayın İspanyolca konuşan birisiyle. Emin olun Irasema size cevap verecektir. Bazı örnek cümleleri ben genel tekrar 3 videosunun en sonunda vermiştim. Siz bunları zenginleştirebilirsiniz. Onun bazı videolarını izleyip bazı öneriler talep edebilirsiniz kendisinden mesela. O yüzden Biraz artık böyle iletişim kurma cesaretini de kendinizde bulun. Her şey çok doğru olmak zorunda değil. İnanın orada yazan Meksikalılar ya da bazı Güney Amerikalılar Irasema'nın ismini bile bazen doğru yazmıyorlar. Yani hani onlar bile bazı yazım hataları yapabiliyorlar. Korkmayın hata yapmaktan. Çok ciddi bir hata yapmadığınız sürece, kendinizi ifade edebildiğiniz sürece yanıt alacaksınız. İletişim kurdukça kendinize güveniniz gelecek. Çünkü şimdi hep benimle iletişim halindesiniz, değil mi? Ama ben Türk'üm. Yani hani ben bir an geliyor size kıyamıyorum, Türkçe açıklıyorum bazı şeyleri. Ama bir yabancıyla, İspanyolca konuşan bir yabancıyla baş başa kaldığınızda kendinizi zorlamak zorunda kalıyorsunuz. Bu heyecanlı bir şey, bu güzel bir şey, bu sizi geliştirecek bir şey. O yüzden buna cesaret edin, özgüveninizi elinize alın ve gerçekten onunla iletişim kurmaya çalışın ya da takip ettiğiniz başka kanallarda varsa onlarla iletişim kurmaya çalışın. Peki, öncelikle muchas gracias a vosotros. Yani este año para mí el 2020, yani 2020 senesi, el año 2020 para mí es un tesoro. Yani benim için bir hazineydi. Muchas gracias a vosotros. Muchas gracias a ustedes. Y yo les deseo, şimdi ne yaptım? Tümleç olan şahıs zamirlerine geçtim. Sizlere, les deseo a ustedes, <laughs> zat-ı âlilerinize çok güzel bir yıl diliyorum. Feliz año nuevo. Kendinize iyi bakın, sağlıklı olun. Yine çalışmaya devam edin, kendinizi geliştirmeye devam edin. Size İngilizce bilmeden İspanyolca öğrenemezsin, onu halletmeden bunu yapma diyenlere kulaklarınızı tıkayın. Bu hayatta canınız ne yapmak istiyorsa siz bildiğiniz yolda kendi el fenerinizi alın, o yolda kendinizi aydınlatarak ilerleyin. Bırakın başkaları konuşsun, bırakın başkaları tavsiye vermeye devam etsin. Her tavsiyeye uyacaksınız diye bir şey yok. Her söylenenden etkileneceksiniz diye bir şey yok. Sizin canınız İspanyolca mı öğrenmek istiyor? Siz İspanyolca öğrenin. Hiç kimsenin lafına bakmayın. Kurallarla kendinizi kısıtlamayın. Çok mükemmeliyetçi olup da ya işte burada böyle yaptım, neden o tildeyi unuttum, neden o harfi unuttum diye bu kadar hayıflanmayın. Hatalar hepimiz için var. Hepimiz hatalar yaptık. Hala yapıyoruz. İyi ki de yapıyoruz. Bu kadar mükemmeliyetçi olursanız geriye düşürür sizi çalışma esnasında. O yüzden siz ne yapacaksınız? Birazcık kendinize müsamaha göstereceksiniz. Kendi zekanıza, çalışkanlığınıza birazcık böyle müsamaha, biraz sevgi göstereceksiniz. Kendinize karşı yumuşak, şefkatli olacaksınız. Siz bir kanalda dersler öğrenen çok akıllı, pırıl pırıl zeki insanlarsınız. O kadarcık hata tabii ki yapacaksınız ya. Arkadaşlar sıkmayın kendinizi, olur mu? Ben sizi canı gönülden sevgiyle kucaklıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bugüne kadar gösterdiğiniz özveri için, vefa için hepinize teşekkür ederim. Ve size sevgi, saygı ve muhabbetle selamlarım. Hoşça kalın. Yeni yılınız kutlu olsun.